Asuman Hanım, test sonuçlarına göre eşinize acil böbrek transplantasyonu yapılması gerekiyor. Hem de çok acil.
Ne demek o?
Böbrek nakli yani. Sağlam diye düşündüğümüz böbrek de iflas etmiş durumda. Ancak böbrek nakli yapılırsa kocanız kurtulabilir.
Yoksa?
O zaman maalesef kaybederiz hastayı.
Neyi bekliyoruz peki? Derhal ameliyat edilsin, kurtarılsın.
Operasyon konusunda bir tereddütümüz yok. Sadece nakledilebilecek böbrek bulmak çok zor.
O, o kolay yani eğer sorun paraysa...
Asuman Hanım, söylediklerimin parayla alakası yok. Beni yanlış anladınız. Hem bu iş parayla olmuyor. Nakil ameliyatı için sırada bekleyen binlerce hasta var.
Allah'ım ne yapacağım peki ben? Ama çok fazla zamanı yok dediniz. Göz göre göre ölüme mi terk edeceğiz?
Sakin olun. Aslında bağış için bir yol daha var.
Nedir?
Böbreği kan bağı olan hasta yakınlarından alıyoruz. Tabii gönüllü olurlarsa.
Annesi ve babası var. Sonra çocuklarımız var.
Yaşlarını öğrenebilir miyim?
Kayınpederim altmış sekiz yaşında, kayınvalidem altmış iki yaşında. Hayati on üç, Zehra da dört yaşında.
Maalesef altmış yaş üstü ve on sekiz yaş altı tıbbi olarak imkansız.
Ya peki ya kan bağı yoksa?
O zaman doku uyumuna bakıyoruz. Pozitifse nakli yapıyoruz. Ama gönüllü birisini bulmak lazım.
Şunu şunu neden baştan söylemiyorsunuz ha?
Bunu kabul edebilecek insan sayısı o kadar azdır ki Asuman Hanım. Çok zor bir karar. Zaman da çok kısa. Umarım uygun birisini bulursunuz.
Öyle biri var doktor bey. Onu kendi canından bile çok seven biri var.
O zaman çağıralım ve hemen doku uyumuna bakalım. Yani testleri başlatalım.
Kimseyi çağırmama gerek yok. Zaten tam karşınızda. Ben böbreğimi veririm kocama.
Hastamız nasıl?
Az önce kısa bir süre için kendine geldi.
Hı hı.
Görebilir miyim?
Hı hı, tabii. Hemşire hanım, maske verin lütfen.
Tamam.
Menderes.
Asuman, ne oldu bana?
Geri geldin. Bana geri döndün. Artık hiç ayrılmayacağız.
Çıkar beni buradan.
Daha değil. Ama merak etme. Birlikte yaşanacak koca bir hayat var önümüzde.
Menderes! Menderes!
Telaşlanmayın. Aldığı ilaçların etkisinde.
Yapacağınız ameliyatın hayati tehlikesi var mı?
Her operasyon risklidir. Eğer testler olumlu çıkarsa ve nakli sizden yapacaksak, sizinki de ağır bir ameliyat olacak. Aynı risk sizin için de geçerli.
Önemli olan onun yaşaması.